Geldik çok önemli bir alt bilgi kutucuğuna. P ise Q koşullu önermesinin karşıtı, şunun karşıtı Q ise P. Yani P ise Q'nun karşıtı Q ise P. Yer değiştiriyorum o kadar. Tersi, P ise Q'nun tersi P üssü ise Q üssü. Burada bir yer değişikliği yok. P ise Q verdiğinde tersi P üssü ise Q üssü. Yani bir yer değişikliği yok. Karşıt tersi P ise Q'yu hem yer değiştireceğim hem de tümleyen alacağım şeklinde düşüneceğiz. İşte bu bir nolu bilgide söylemeye çalıştığımız ifadeler önemli. İkide ne demişiz? P ise Q koşullu önermesinin doğruluk değeri bir ise bu koşullu önermeye gerektirme. Ha, bunun gerektirme olabilmesi, P ise Q'nun gerektirme adıyla, gerektirme sıfatıyla daha doğrusu anılabilmesi için bunun doğruluk değerinin neticede bir olması gerekiyormuş. İşte P ise Q denktir bir denkliği P gerektirir, P gerektirir Q diye okunur. Şimdi biz örneklemeye çalışalım. Bu örneğimiz biraz uzunca olduğundan çözümünü de biz hemen arkaya aldık. İlk önce biraz fikir teatisi yapalım. Bir karenin bir kenarı dört santim ise, ise, ise ile bağlanmış. P ise karenin alanı on altı santimetre karedir. Q. Buradaki P bir karenin bir kenarı dört santim. Buradaki P ahanda bu. Buradaki Q karenin alanı on altı santimetre kare. Karenin alanı, karenin alanı on altı santimetre karedir. Kim P, kim Q, kim ise vesaire buna dikkat etmek lazım. Karşıtı, karşıtı neydi? Ters çeviriyordum. Karşıtı neydi? Hemen yazıyorum karşıtını. Q ise P. Q ise P. Ha, Q ise P'yi nasıl okuyacağım o zaman? Karenin alanı on altı santimetre kare ise, karenin alanı on altı santimetre kare ise bir kenarı dört santimdir. İşte burada söylemeye çalışmışız. Karşıtı Q ise P'dir. P ise Q'nun karşıtı Q ise P'dir. Bir karenin alanı on altı santimetre kare ise karenin bir kenarı dört santimdir. Tersi nedir? P ise Q'nun tersinden bahsediyorum. P üssü ise Q üssü. Ben şimdi arkadaki çözüme bakmadan düşüneyim. Ha, üssü. Tersini alacağım yani. Bir karenin bir kenarı dört santim değilse, P üssünü okuyorum ben şimdi. Bir karenin bir kare, bir karenin bir kenarı dört santim değil ise karenin alanı on altı santimetre kare değildir. B'yi bu şekilde okuyacağız demek ki. A'yı halletmiştik, geldik B'ye. Tersini böyle göstereceğiz. Bir karenin bir kenarı dört santim değilse karenin alanı on altı santimetre kare değildir. İkisine de tersi yapıştırdık. Geldik C'ye. Olumsuzu. Olumsuz şudur. P ise Q'nun olumsuzu.
Şu. P ise Q'du benim önermem. İşte buradaydı o. O buradaydı. Onun olumsuzu bu. C'de de yani olumsuzu gerçekten böyle göstereceğiz. Bir kenarı dört santim olan bir karenin alanı on altı santimetre kare değildir şeklinde olacak. Olumsuzu böyle okumuş olacağız. Karşıt tersi. Karşıt tersi neydi? Şu P ise Q'nun karşıt tersi hem yer değiştiriyordum. Şunları böyle yer değiştiriyordum. Hem de tümleyen alıyordum. Yani Q üssü ise P üssü. Hemen ben bunu okuyayım. Karşıt tersi Q, karenin alanı on altı santimetre kare değilse Q üssünü okuyorum ben şimdi. Q'yu burada vermişti. Q üssünü okuyorum. Q neydi? Karenin alanı on altı santimetre karedir. Q üssü nedir? Karenin alanı on altı santimetre kare değilse, değilse bir kenarı dört santim değildir şeklinde okuyacağız. Gerçekten çözümü de bu şekilde almışız. Geldik D'ye. Karşıt tersi Q üssü ise P üssü şeklinde olacaktı. Bir karenin alanı on altı, on altı santimetre kare değilse karenin bir kenarı dört santim değildir. Aynen budur. Ne diyor? Gerektirme olup olmadığını bulalım. Bu önermenin P ise Q önermesinin doğruluk değeri bir olduğundan bir gerektirmedir. Nereden biliyorum bir olduğundan? Şuradan. Bir karenin bir kenarı dört santim ise alanı kesinlikle on altı santimetre karedir. Doğru bir şey söylemiş. Yani birdir bunun doğruluk değeri. Gerektirmedir bu. E seçeneğini de bu şekilde ifade etmiş olalım. Aslında şu geri döndüğümüzde burada beş tane, beş tane güzel soru çözmüş olduk bu örnekte. Şimdi bu soruyla devam ediyoruz. Karşıt tersi aşağıdakilerden hangisidir? Burada ise ile bağlanmış olan şunun ve şunun olduğunu görüyorum. Karşıt ters şu ikisini yer değiştiriyorum, tümleyen alıyorum. Yer değiştirdim. İlk önce yer değiştirdim. Sonra da tümleyen alıyorum. Aldım işte. Aradığımız numara bu. Bunu açacağız tabii şimdi. Bu kadar basit değil. Bunu açacağız. Denktir. P ise P üssü veya P şeklinde açılıyordu. Ne yapıyorum? Şu ise bağlacını açıyorum. Şu ise bağlacını açtım. P üssü veya P tümleyen duruyor. Burada da ise bağlacını açıyorum. P üssü veya P. Bu. Şuranın her zaman bir olduğunu görüyoruz herhalde. P ne olursa olsun P ile tümleyeni veya ile birbirine bağlandığında, çünkü bu bir veya sıfır olacak veya sıfır veya bir olacak. Bunlar her zaman bir olacak çünkü. Yani şurası bir. bir üssü ise P üssü veya P üssü aynı şeyler bunlar. Demek ki bu P üssü. Bir de burada üssüsü var. birin tümleyeni P üssünün üssü P. Tamam. Burada da bir ise bağlacı var. Bu ise bağlacını açıyorum. sıfır üssü veya P. sıfır üssü bir veya P. P ne olursa olsun bir ile veya birbirine bağlandığında her zaman bir veya P her zaman birdir. Burası bir de olsa sıfır da olsa P ne olursa olsun bir veya bir, bir veya P daha doğrusu her zaman birdir. Cevabımız da B seçeneği olmalı. Şimdi geldik ancak ve ancak iki yönlü koşullu önermeye. P ve Q iki önerme olsun. P ve Q'nun her ikisi de doğru veya her ikisi de yanlışken doğru. Diğer durumlarda da yanlış olan önermeye P ancak ve P ancak ve ancak Q önermesi denir ve şu şekilde ifade edilir. Doğruluk tablosu da <coughs> özür dilerim aşağıda. İkisi de doğruyken doğru, ikisi de yanlışken doğru. Diğer durumlarda yanlış olacak. Yine bunu da akılda tutmak, yani şu geriye geliyorum. Şuradaki tabloyu ezberlemek bazı öğrenci arkadaşlar için mümkün. Yani olacak, yapacağız onu. Ama açılışın şöyle olduğunu bileceğiz. Çift gerektirme P ise Q ve Q ise P şeklinde açılır. Şurası önemlidir yani. Aşağılar da önemli ama ilk önce bunun eşitinin bu olduğunu, yani çift gerektirmeyi bildiğimiz iki tane küçük iki tane küçük önermenin, bileşik önermenin V ile bağlanmış hali şeklinde yazacağız. Sonra ise'yi açmayı biliyorum ben zaten, işte açılmışı. Şuradaki ise'yi de açmayı biliyorum, işte açılmışı deyip yoluma devam edeceğim. P çift gerektirme Q önermesinin doğruluk değeri bir ise bu önerme bir çift gerektirmedir. Demek ki bunun bir çift gerektirme olabilmesi için nasıl ki P ise Q'nun gerektirme olması gibi doğruluk değeri bir olması gerekiyordu. Bunun da doğruluk değerinin bir olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Şunlar da şimdi basit basit özelliklerimiz. Ne demek istiyoruz? Akılda da tutabiliriz. Yukarıdaki çıkarımlardan da bulabiliriz. Her zaman P çift gerektirme Q, Q çift gerektirme P, yani birincide değişme özelliği olduğunu söylemeye çalışıyoruz. Bunun tümleyeninin alınması, yani şu apostrof işlemi birinciye de alır veya ikinciye de alır. Buradaki seçim öğrenciye kalmış. P, P üssü her zaman sıfıra, P P her zaman bire denk. Şurada birer tane çizgimiz eksik kalmış. Ben tamamlayayım. P bir her zaman P'ye denk. P sıfır P üssüye denk. Yine söylüyorum. Ezberlemek zorunda değiliz hepsini ama bir kısmını da şu yukarıdaki çıkarımdan çıkaracağız. Bakalım örneklemeye çalışalım şimdi. Hadi buyurun bakalım şimdi ne yapacağız? Çift gerektirmenin şöyle bir özelliği vardı. İkisi de doğruyken doğru, ikisi de yanlışken gene doğruydu. Yani ben bu mantıkla A seçeneğini çözdüğümde şurasının her zaman bir olduğunu. Çünkü ikisi de doğruyken doğru, ikisi de sıfır olsaydı gene doğruydu. Demek ki bunlar farklı olduğunda A seçeneğini alıyorum ben. Hani bir sıfır, sıfır bir olduğunda sıfır çıkacak burası.
Bu da şurası öyle olacak. bir bir olduğundan bunun da bir olacağını söyleyeceğiz. Tamam. Sıfırın apostrofu tümleyeni yani sıfır çift gerektirme bir. sıfır çift gerektirme yani ancak ve ancak çift gerektirme değil ancak ve ancak bir. E, biri sıfır, biri bir ne olacak burası? sıfır. Demek ki bu çift gerektirme olamıyormuş. Doğruluk değeri sıfır olan doğruluk değeri sıfır olan bir bileşik önerme oluyormuş. Geldik B'ye. Ha, burada ise var. Ben bu iseyi açmam lazım önce. sıfır üssü veya bir ve bir üssü veya sıfır. bir üssü veya sıfır açtım. İseyi açtım. Başka bir şey yapmadım. sıfırın tümleyeni bir veya bir ve bir üssü sıfır oldu. Evet. E, bir veya bir her zaman birdir. V'yi kondurduk. E, sıfır veya sıfır her zaman sıfırdır. E, V bağlacı sıfır varsa işin içinde sıfırdı. Ne diyordum ben buna? bir ile çarpıyorum sıfırı. sıfır oluyormuş gibi yapıyordum. Bunun da cevabı sıfır olacak. Şimdi geldik totoloji ve çelişkiye. Doğruluk değeri daima bir olan önermelere totoloji, daima sıfır olan önermelere de çelişki denir. İşte bu daima bir totolojidir. P ne olursa olsun P veya P üssü her zaman bire denk. P veya bir her zaman bire denk. P ve P üssü her zaman sıfıra denk. P ve sıfır her zaman sıfıra denk. Yani bir bileşik önermenin veya küçük bir önerme de olabilir. Totoloji olması doğruluk değerinin bir olmasıyla, çelişki olması doğruluk değerinin sıfır olmasıyla mümkün. Şimdi diyor ki önermesinin totoloji olduğunu tablo yardımıyla gösterelim. Gösterelim bakalım. V bağlacıyla bağlayacağım ben birbirine şimdi bunu. bir ve bir. bir ve bir, bir yapar. bir ve sıfır, sıfır ve bir, sıfır ve sıfır. V bağlacında ikisi de bir iken birdi. Diğer durumlarda sıfırdı. Şimdi bunun apostrofu tümleyeni alacağım yani. birin tümleyeni, sıfırın tümleyeni, sıfırın tümleyeni, sıfırın tümleyeni aldım. Ne yapacağım? P ile P ile P şu. Şununla şunu bağlayacağız şimdi. Öyle diyor çünkü şuraya bakıyorum ben. P veya veya ile bağlayacakmışız. P ve Q'nu bağlayacağız. Yani şu kutuyla şu kutuyu veya ile birbirine bağlayacağız. O zaman bakıyorum ben şimdi. Şimdi onu alıyorum. Yani şunun da şunu, şunu alacakmışız. Arada da veya var. Veya. Arada da veya var. bir veya sıfır oldu oldu. bir veya sıfır bir yapar. bir veya bir bir yapar. sıfır veya bir bir yapar. sıfır veya bir yine bir yapar. Hep bir olduğu için şunun sonucu bu bir totolojidir bu. Yani şu bileşik önermemiz totolojidir. Sonucu her zaman bir, ne olursa olsun P ve Q her zaman bir oluyormuş.
Geldik açık önermelere. İçinde en az bir değişken bulunan ve bu değişkenin aldığı değerlere göre doğru ya da yanlış hüküm bildiren önermelere açık önerme denir. Değişkenin açık önermeyi doğrulayan değerlerinin kümesine açık önermenin doğruluk kümesi denir. Ne demek istiyoruz? İşte açık önermeler. P X açık önermesi x değişkenine bağlı. X eksi iki küçük eşittir iki. X'ler doğal sayı. Q X açık önermesi ikinci olarak x kare eksi x eşittir yirmi denklemiyle verilmiş. X'ler reel sayı olacakmış. R, X, Y iki tane değişkeni var. Tamam, açık önermesi x artı iki eşittir on olacakmış. X ve Y tam sayı olacakmış. Mesela ben bunlardan bir tanesinin doğruluk değerini bulayım. Şunu çözeyim. Hemen x eksi iki küçük eşittir ikiyi x küçük eşittir dört yazabiliyorum. Nasıl x'ler alacakmışım ben? Doğal sayı. Hangi doğal sayılar var burada x yerine? X yerine kim var? sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir. Bunun doğruluk değeri beş taneymiş. Birinci açık önermenin eşitsizlikle verilmiş olan x'ini çözdük. Doğruluk değerinde beş tane eleman varmıştır, varmış. Diğerleri de bu şekilde çözülebilir. Bir başka soru. P X açık önermesi bu şekilde verilmiş. Doğruluk kümesini bulacağız. Bulalım. Yani şunu çözeceğim ben. Şunu çözelim demiş. X'i bu tarafa attım, çıkardım. Eksi üçün yanına da bu geldi. X büyüktür eksi iki oldu. Eksi ikiden büyük olan her şey, eksi ikiden büyük olan her şey. İşte bu B seçeneğindeki doğruluk değerleri kümesi bu şekilde verilmiş. Geldik niceleyiciler. Önüne geldiği zaman elemanların, önüne geldiği elemanların çokluğunu belirten her ve bazı sözcüklerine niceleyici denir. Her şöyle ters A, bazı şöyle ters E ile göstereceğiz. Bunlara niceleyici denir. Evet. Bazı niceleyicisi işte bu şekilde en az bir anlamında gelir ve varlıksal bir niceleyici. Her niceleyici ters A şeklinde tüm anlamında, hepsi anlamında evrensel bir niceleyicidir. Şimdi bunların tümleyenleri yani e, nasıl ifade edilir dendiğini şurada göstermişiz. Her x'in tümleyeni bazı x, px'in tümleyeni p üssü x. Yani şu apostrof, apostrof ters alma işlemi bu şekilde olacak. Bazı x her x'e, px p üssü x'e dönecek. Bunu unutmayacağız. Şimdi örnekleyelim biz bunu. Her reel sayının pozitif çift kuvvetleri pozitifmiş P'de. Bazı tam sayıların küpleri kendinden büyüktür Q'da. Önermelerin değerlerini niceleyicilerle ifade edelim ve doğruluk değerlerini bulalım. İlk önce ben bunları bir yazı vereyim bakayım. P kimmiş? P Her reel sayı, her x eleman reel sayısı için her reel sayının pozitif çift kuvvetleri, pozitif çift kuvvetleri pozitiftir. Bu da iki n'de pozitif çift. Pozitif çift ne olacak? Reel sayı olacak. N diyelim bunu, iki n demeyelim. Tam sayı falan demedi. İşte bunu yazdım. N de böyle olacakmış. Q'yu yazalım. Bazı tam sayıların bazı x eleman tam sayıları için küpleri kendilerinden büyük. Küpleri büyüktür x'ten. Büyüktür x'ten. Evet, bu kadar. Bu bu kadar. İşte yazdım. Değillerini yazalım şimdi dedi. Değillerini yazalım. P üssüyü ben buraya yazıyorum. Q üssüyü de hemen altına yazacağım. Değillerini. Ben tümleyen dedim zaman zaman. Değil kavramı da kullanılıyor. Asıl olan o. Her x, her x'in bazı x olarak bazı x olarak x üzeri iki n, x üzeri iki n küçüktür sıfır pozitifin bu şekilde olacak. Öbürü neydi? Şu da her olacak. Yani şundan bahsediyorum. Her x eleman z x küp küçüktür x olacak. Olayımız bu. Şimdi önermesinin değilini ve karşıt tersini bulalım. Değilini bulacağım. Değilini bulacağım ve karşıt tersini bulacağım. Şöyle. Şurası aslında P ise Q. P ise Q şeklinde bir önerme. Şöyle bir geniş açısıyla bakarsak ben bunun değilini bulacağım. A diyeyim buna. Değili neydi? P ise Q'nun değili. Aldım işte. Dengini bulayım ben şimdi bunun. İse, ise bağlacını nasıl açıyordum? P üssü veya Q'nun değili. O değil içeriye dağılıyordu De Morgan kuralı. P ve Q üssü. Yani şuraya dağılıyor, şuraya dağılıyor ve şuraya dağılıyor. E, değilin değili P yapar. P'nin değilinin değili P yapar. Q'nun değili Q üssü. Tamam. Veya V olacak. Demek ki ben bunu lafla yazsaydım hemen. Yani şunu kastediyorum. P ve Q üssü. Her x eleman reel sayısı iki x eksi iki büyüktür sıfır ve ve Q üssü. Yani şunun üssünü alacağım. Üssünü. O zaman her x eleman reel sayısı x kare eşit değil üç. İşte birinciyi hallettik. Bir daha söylüyorum. Ben bunu, ben bunu P ise Q şeklinde ifade ettim. Değilini ve karşı tersini bulun dedi. P ise Q'nun değili, P ise Q üssüdür. P ise Q, P ise Q üssüdür. Tamam.
Ondan sonra iseyi açıyordum ben. İseyi nasıl açıyordum? P üssü veya Q. Tamam. Yukarıdaki değili buna ve buna ve buna dağıtıyorum. O zaman P ve Q üssü oluyor. P ne olacak? İşte şu. P aynen yazıyorum. E şuradaki P'yi aynen alıyorum. V, V'yi de aynen aldım. Ama Q üssünü alacağım. Q üssü bunun üssünü değilini alıyorum yani. Bazı her x olacak. X kare eşittir. X kare eşit değildir olacak. Geldim B'ye. Karşıt tersi. P ise Q'nun karşıt tersi. Şöyle silelim. P ise Q'nun karşıt tersi. Niye parantez alıyorum? Gerek yok. Şuraları bir silelim. P ise Q'nun karşıt tersi, Q üssü ise P üssüdür. Yani ne yapıyordum? Hem yer değiştiriyordum hem de tümleyen alıyordum. Hemen altına yazalım biz şimdi bunu. <coughs> Altına yazalım. Yani Q'muz şuydu. Şu balon Q'ydu. Onun değilini alacağım buraya. O zaman değili her x eleman reel sayısı için x kare eşit değil üç ise ise işte şunu yapıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Geldim şuna. Hemen onu da alıyorum. Ne yapacağım? Her'in bazı x eleman reel sayıları için iki x eksi iki küçüktür, küçüktür sıfır şekline getirmiş olacağım. Geldik aksiyom ve teoreme. Doğruluğu ispatsız olarak kabul edilen önermeler aksiyom denir. Her A ve B reel sayıları için A eşittir B ise B eşittir A'dır. Bunları yer değiştirmesi sezgisel olarak belli zaten, ispata gerek yok. Düzlemde farklı iki noktadan bir ve yalnız bir doğru geçer. Evet, bu da öyle. Doğruluğu ispatlanması gereken önermeleri teorem denir. Yani doğruluğu ispat gerektiriyorsa buna teorem denir. P ise Q bir gerektirme iken, P ise Q denktir bir iken P bir ise teorem olur. P hipotez varsayım, Q ise hüküm yargı olarak adlandırılır. A B C'de bir dörtgen ise iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. A çift sayı ise A küp çift sayıdır. Önermeleri birer teoremdir. Şurada söylemeye çalıştığımız ifadeler. P ise Q koşullu önermesi ile karşı tersi olan Q üssü ise P üssü, bunlar birbirlerine denktir. Yani şunların doğruluk değerleri aynıdır. Bunun yerine bunu veya bunun yerine bunu sorularda kullanabileceğiz. Her koşullu önerme karşı tersine denk olduğundan bu denklikten yararlanarak P ise Q teoremi yerine Q üssü ise P üssü teoreminin ispatlanması olmayan ergi yöntemiyle ispattır denilir.